Yaklaşık dört ay aradan sonra Invincible geri döndü. İnsanların birazcık tepkisi var, anlıyorum ama yetiştirilemediğini ben zaten daha önce yayınlarda da haftanın çağrısında da söylemiştim. Yani bu dizi aslında Ocak ayında başlayacaktı. iki bin yirmi dördün ocağında başlayacaktı. Biraz erkene aldılar. Erkene alınca da bu ara verilmek zorunda kaldı. Hatta bu kadar verilmeyecekti ama aynı zamanda S A G A F T R A da işin içine girdi. Bir sürü problem oldu yani. Bu kadar ara verildi. Benim için de bu bayağı problem. Yani herkes gibi ben de çok memnun değilim. Hem hikayeyi unutuyorsun. Evet, her ne kadar hatırlatmaya çalışsam da şöyle olduydu, böyle oldu. İşte Omni-Man geldi, Viltrumlular aldı. Mark babasıyla tanıştı, tekrardan görüştü vesaire anlatıyorsun ama o arada boşluk kalıyor ve insanlar benim gördüğüm kadarıyla da ya unuttuk artık, ne izlesek ne olacak falan gibi birazcık böyle beklentileri ve umutları düşmüş vaziyette. O eski heyecanları yok yani diziyi izlerken ama ben yine de bu dizide neler oldu bu bölümde biraz bahsedeceğim sizlere. Şunu söyleyeyim, sondan başlayacağım, spoiler olacak. Direkt olarak Tedious'un ihanet ettiğini Viltrumlulara ve kendince bir konsey kurduğunu, o konseyde işte farklı ırklardan oluşan galaksideki farklı ırkları birleştirip o konseyin Viltrumlulara karşı savaştığını ve kendisinin bir Viltrumlu olduğunu öğrenmiş olduk. Allan the Alien, Allan the Alien çok güçlü uyandı biliyorsunuz. Yani onun güç ünitesini kapatmıştı. Kendine bir şans vermişti. Allan gerçekten çok güçlü bir karakter. Hatta bu evrenin en güçlü karakterlerinden biri. En güçlüsü bile olabilir. Tabii ki çizgi romanda nasıl işleniyor, nasıl işlenecek, nasıl değişecek orasını bilmiyoruz ama çok güçlü bir karakter ve bu bölümde Marslılarla uğraştılar. Bu dünyadaki hikayeler çizgi romanı okurken beni de çok çekmiyordu. Yani yok işte Marslı'nın Mars'taki olayları, yok işte Mark'ın şöyle böyle mevzuları. Bu bölümde en önemli durum Mark'ın kardeşini getirmesi, annesine emanet etmesi, Cecil'in her şeyden haberdar olması ve Allan the Alien'ın uyanması. Bundan başka bir mevzu yok. Onu söylemek lazım. Yani en önemli durum bu. Bence Mark'ın artık bu içsel durumlarını, içsel o psikolojik durumlarını birazcık da atmasını bekliyor insanlar benim gözlemlediğim kadarıyla. Yani tamam, başından bu kadar şeyler geçti. on yedi yaşındasın ama hayat kurtaran bir kahramansın. Birazcık da olgun olması gerekiyor karakter diye düşünüyorlar. Ben de aynı fikirdeyim ama çizgi roman da böyle gidiyor. Yani evet, belirli karakterleri değiştirmişler. Birazcık kara-, farklı karakterleri olgunlaştırmışlar ama Mark biraz aynı gidiyor. Yani biz Mark'ın olgunlaştığını çok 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 ileride göreceğiz gibi. Onu da video bitmeden konuşurum. Bir live action muhabbeti var. Bu dizinin de gidişatıyla alakalı çok büyük bir sıkıntı çıkarabilir. Onu konuşacağım. Yani Mark'ın kardeşi olayına biraz fazla eğildiler, fark ediyorsunuz. Çünkü Mark'ın kardeşi direkt olarak Nolan'ın kanından, Nolan'ın genlerinden. O sebepten dolayı kendisi yarı Viltrumlu ve kendisi büyüdüğünde güçlü bir karakter olacak. Hikayesinin nasıl gideceğini onlara çok değinmeyeceğim ama güçlü olacağını söyleyebilirim. Çünkü biliyorsunuz işte karınca kadın da söyledi ya imparatoriçe. Hani o ilk cümlelerini kurmadan ben zaten onu ölmüş olurum. Sen bunu dünyaya götür. Çocuğumu dünyaya götürsen senin de kardeşin zaten. Orada büyüt.
Dedi. Şimdi kendi rengine, yani normal insan rengine, Viltrumluların rengine de dönecek kardeşi. Ama yani bu karakter birazcık öbür sezonlara altyapı niteliğinde olacak anladığım kadarıyla. Çünkü bu karakter de önemli bir karakter. Yani Mark'ın sorumlulukları artıyor. Mark bir şeyler yapmaya çalışıyor ama aynı zamanda da bir şeyler yapamıyor gibi bir durum var. Bu birazcık hem izleyicide hem de yazarların anlatımında sıkıntıya sebep oluyor gibi geliyor bana. Ama çok da problem değil. Yani ben çizgi romanı okuduğum için belki birazcık alışkınım ama çizgi romanı okumayanlar, yanılmıyorsam, yani o şekilde bakamıyorum ama yanılmıyorsam birazcık sıkılıyor olabilirler ya. O çok net. Ve burada işte dünyalıların, yani dünyalı kahramanların Marslı karakteriyle işte Mars'a gidip Mars'ta yaşadıkları macerayı gösterdiler. Çok güzel bir son fight vardı biliyorsunuz orada. Yani Ant-Man eğer ki Thanos'un ağzına girmiş olsaydı büyüyebilir miydi sorusunun birazcık da olsa farklı bir cevabını gördük. Gerçekten kanlı bir sahneydi, etkiliydi. Yani çizgi romanda buna benzer çok sahne var zaten ama bu tarz şeyleri gördüğün zaman zaten bu diziyi niye izlediğini, bu dizinin neden iyi olduğunu, çizimlerini, bu sahnelerin sizde bıraktığı etki falan çok iyi. Yani onu söylemem gerek ama her ne kadar bu, bu yine de bir geçiş bölümü gibi bir bölüm olduğunu unutmayalım yani. Asıl olayın önümüzdeki bölümde birazcık daha değinileceğini, ya bu bölüm birazcık geçiş bölümü. Hem bu Marslı muhabbetinden kurtulacaklar, hem Atom Eve işte gücünü kullanıyor. Bir şekilde dünyaya dönecekler gibi bu hikayeyi bitirip ardından Allan the Alien'ın uyanması, fragmanda gördüğümüz Allan the Alien'ın Viltrumluların yanına gitmesi, Nolan'ın Viltrumlular tarafından işkence edilmesi, sen nasıl böyle oldun, ne oldu sana falan gibi artık Nolan'ın direkt olarak Viltrum İmparatorluğu'ndan uzaklaşmasını sağlayan olaylar. Allan the Alien ve Nolan'ın yakınlaşması, tanışacak, zaten bir noktada denk gelecekler. Bu fragmanlarda olan durumlar olduğu için söylüyorum. Bunlar birazcık olayları değiştirecek. Bir sürü farklı karakter de dahil olacak. Yani ben fragman incelemesi yapmadım ama yani Space Racer diye bir karakter var mesela. Adamın silahı Viltrumlu değil, dünyada veya ge-, galakside ne olursa olsun o silahın karşısında duramıyorsun. Ve eğer ki o karakter, Space Racer karakteri silahını kaybettiği zaman sen dokunursan silah geri Space Racer'a dönüyor. Öyle acayip karakterler var. Dinozorlar var mesela. Bu dinozorlar Viltrumluları yaralayabilecek kadar güçlüler. Onu görmedik fragmanlarda ama ikinci sezona mı sak-, yani öbür sezona mı saklıyorlar acaba? Üçüncü sezona mı saklıyorlar? Bilmiyorum. Mesela onlar da çok önemli. Çünkü Viltrumlular bir tık çekiniyor onlardan. Çünkü yara alabiliyorlar. Battle Beast mesela bu evrenin en güçlü karakterlerinden birisi. Battle Beast nerede? Yani Battle Beast'i göstermeyecek misiniz? General Traag bence görülecek. General Traag görülecek ve Anisa görülecek. Anisa çok önemli bir karakter. Onu da söyleyeyim yani. Anisa Mark için çok önemli. Bu evren için çok önemli bir karakter.
dünyaya geldiğini fragmanda görüyorduk. Şimdi birazcık buraya doğru altyapı yapıldı bu bölümde. İşte Mark'ın kardeşi, Mars'ta olaylarını tamamlayacaklar. Allan the Alien uyandı. Burada biraz soft geçtiler ama Anisa'nın gelmesi, General Thrag'ın görülmesi, Nolan'ın ve Allan the Alien'ın başından geçen mevzular derken hikaye bizi gerçekten çok üst noktada bitirecek. Çünkü her şeyi anlatamazlar. Yani ondan eminim. Yani üçüncü sezonu öyle bir noktada bitirecekler ki bence yine sinirleneceksiniz. Çünkü çok net bir durumda bitirecekler gibi tahmin ediyorum biraz çizgi romanda nerede bitirebileceklerini. Çok büyük sinirlenebilirsiniz. Şimdiden hazırlayın kendinizi diyeyim. Yani bu kadar da olur mu falan diye. Benden size tavsiye. Çok önemli karakterler görülecek ve bu karakterlerin neden çok önemli olduğunu bu sezonda göstermeseler bile önümüzdeki sezonun ilk iki bölümlerinde anlayacağız gibi geliyor. Şimdi şunu da söyleyeyim. Yani Invincible şimdi iyi devam ediyor, kötü devam ediyor. Bekliyorsunuz, beklemiyorsunuz. Bence sezon güzel. Yani bu beklemeler haricinde bence iyi bir sezon oluyor. Geçişler oldu. Evet doğru, biraz geçiş bölümleri var ama ilk bölü ilk sezonda da vardı bu. Bu şeyleri, eleştirileri anlıyorum. Bence kötü bir sezon değil. İlk sezon ayarında, ilk sezon sertliğinde kalite, görsel kalitesi, çizimler bence çok daha iyi. Ya çok olmasa da iyi yani. Benim ben öyle gördüm yani. Ama şunu çok net söylemek lazım. Yani şimdi Invincible iyi gidiyor, kötü gidiyor. Amazon'un bir live action iş yapma planı var. Dizi mi olacak, film mi olacak bilmiyoruz ama mesela live action geldiği zaman bir origin hikayesi görecek miyiz? Bu dizi çöpe mi atılacak? Eğer ki bu dizi çöpe atılırsa bu zamana kadar niye izledik biz bunu gibi bir durum olacak. Live action gelirse bu dizinin devamında mesela üçüncü sezon geldi, dördüncü sezonda live action olarak gelecek mi? Öyle mi yapacaklar? Bunlar hakkında bir bilgimiz yok ama bir live action geleceği kesin. Yani bunun üzerinde Robert Kirkman'ın çalıştığını net biliyoruz. Kendisi de söylüyor. Hatta Steven Yeun'un direkt olarak Mark olarak oynamasını istiyor ama Steven Yeun kırk beş yaşında falan, yani on yedi yaşında birinin oynaması gerekiyor. Nolan için adayı da yanılmıyorsam Jon Hamm'di. Yanlış hatırlamıyorsam olur bu arada. Jon Hamm ve Jeffrey Dean Morgan. Jeffrey Dean Morgan zaten inanılmaz bir Robert Kirkman hayranı ve kankalar zaten ve çok seviyor Invincible. Almış böyle cilt cilt okumuş. Çok sevdiği bir karakter muhtemelen Omni-Man. Oynama ihtimali varmış. Olur mu? Olur ama işte direkt en baştan başlarlarsa birazcık canım sıkılır. Biz zaten bunu izledik abi animasyon olarak. Yani şimdi tuttuğu için live action getirecekseniz bari hani üçüncü sezonu bekletin. üçüncü sezon yerine direkt olarak film gelsin ya da dizi gelsin live action. Ben buna okeyim. Sizlerin de yorumlarda görüşlerini bekliyorum. Ne düşünüyorsunuz? Sizce bu sezon nasıl gidiyor? Yani bu bölümde o kadar aman aman bir şey olmadı gerçekten. Konuşulabilecek bir şey yok. Ben aslında beş ve altıncı bölüm incelemesi olarak direkt yapacaktım ama hadi burada yine gelmişken bir konuşayım dedim. Ama gerçekten konuşacak çok bir şey yoktu bu bölümle alakalı. Tidus'un işte Viltrumlulara ihanet muhabbetini önümüzdeki bölümde detaylı açıkladıklarında ben de sizlere detaylı durumları açıklarım. Spoiler olmasın diye bazı şeyleri tuttuğum için Tidus'un açıkladığında Allan the Alien'la muhabbetlerinden sonra ben de sizlere olayları açıklarım. Tedious da çok önemli bir karakter bu arada. Hem kendisi bir Viltrumlu hem de en eski Viltrumlulardan biri.
Neden ihanet ettiğini, niye bunu yaptığını falan da açıklayacaktır muhtemelen ve Thaedious'un elinde inanılmaz derecede önemli bir koz da var ve aynı zamanda da Mark'ı yanına istedi. Mark'ı niye yanına istedi? Önümüzdeki bölümde açıklarlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda ve bir sonraki incelemede görüşmek üzere. Videoları takip ederseniz, kanala abone olursanız altmış bin abone olacağız. Çok az kaldı. Bir abone olursanız, beğenirseniz de müthiş olur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.